Niye sıfırladın evladım? Evet, tamam. Orada oklar var. Okları takip et. Hadi. Ziya. Verdi pasını Muhammed'e. Evet, Kaan. Güzel. Esat. Maçın ikinci kısmı şu an çekişmeli geçiyor. Beraber. Evet Emir. Verdi pasını. Oo vurdu. Olmadı. Tekrar havada karambol. Esat. Oo güzel aldı Emir. Evet. Esat. Salih ver pasını. Evet Emir vurur mu? Vurdu. Defans tekrar ve penaltı. Penaltı. Maç berabere. Acaba penaltıyı kim kullanacak? <laughs>
Ya hat-trick yapmak istiyorum. Hat-trick yapmak. Hayır. Bak ben daha yeni geldim. Ya ne olur.
Evet güzel gol. dört üç.
Geç ya. Yükseltsenize şunu. Geldi takımını yükseltsin, ben bilmiyorum. Ben bilmiyorum yükseltmeyi.
Bilmiyorum ki.
A'ya, A'ya bas Ali ben A'ya bas. A'ya bir şey.
Evet.
Ha bu kadar gelemez gelemez. Hangi şeyi görmüşler sakladı bu kadar getirdiğini? Gel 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 tamam gel.
Evet. Direkt kaleye şut. Out.
Ya
İki gol.
Evet, kaleci güzel.
Oyna oyna.
Evet Yaşar. Evet aldı Yusuf. Kaan verdi pasını. Evet. Maç devam ediyor. Korner.
Esat vur köşeye.
Güzel çekişmeli bir maç. Karşılıklı bam bam mücadele devam ediyor. Aldı Yaşar. Evet. Ahmet tebrikler. Güzel bir defans yaptı. Korner. Top uzak yere düştü. Esat. Korner. Evet, güzel bir defans. Yaşar. Hasan verdi pasını. Emir. Evet, skor dört üç. Turuncu takım yeniliyor. Evet. Ömer uzun bir atış. Kerem. Salih.
Girme Ali gir.
Evet, Halil verdi pasını. Ali koştu. Verdi Yaşar pasını. Güzel. Evet, Fırat güzel vurdu topa. Karambol. Muhammed vurdu. Evet, Halil dışarı. Çok kötü bir vuruş. Kale atışı kullanacak Esat. Uzun bir atış. Evet, Salih yakalayamadı. Ömer uzattı topu. Evet. Hasan güzel. Evet. Vay, kaçırdın. Emir kaçırdı. Ali.
Hadi Ziya.
Ha, Ziya aldı. üçe bir.
Pasları Ziya.
Verdi pasını. Evet, Yusuf. Vurdu. Gol! Harika bir gol. Kaleci avladı. Evet. Skor dört dört. Beraber. Başa baş mücadele devam ediyor.
Çık yuvarlaktan, ne yapıyorsun?
Evet, kaleye vurdu ama olmadı. Evet, Yaşar vurdu. Karambol ve gol. Evet, Emin attı. Skor beş dört. Turuncu takım yine bir gol geride.
Abi de başka bir iyi kaleci yok mu ya? Şu ucubeyi koymayın.
Ben geçeyim mi?
Tamam geç. Berkay çık. Defans oyna.
Evet, direkt kaleye. Uzun bir atış. Ve gol. Olmaz böyle bir gol.
Ya abi.
Olmaz böyle bir gol. Skor beş beş.
Ama kaleci değiştiriyorduk.
Evet. Kaleci değişikliği mecburen yapmak zorunda rakip takım. Evet, pembe takım beraber. Esat vurdu, out. Tekrar korner atışı.
Pas atsana lan.
Oo!
Bu ne bakın? Nerede çiçek çekiyor ya? Ya hocam herkes geçiyor beni böyle oldu ya.
Bu ne ya?
Ya yuvarlamayı bilmiyor ya.
Evet, skor altı beş. Turuncu takım bir anda öne geçti. Rakip takımın kaleci problemi var. Faul var, faul. Evet. Ali'ye faul var.
Ya abi ikili mücadele Ali ne yapıyor oğlum ben ya?
Evet.
Ama sus amına koydum ya.
Lan oğlum.
Gel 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 gel. Gel gel.
Evet Yaşar. Aldı topu. Ver pası. Yapmayın bencillik. Pası verin. Ama gol. Evet. Skor yine altı altı oldu.
Nasıl yediğini anlıyor?
Yine beraber.
Gol yediğini nasıl anlıyor hocam?
Ne?
Gol yediğini nasıl anlıyor?
Özel bak değiştiriyor. Özel.
Ya ben de sapa bak ya.
Hadi gençler.
Defans geçirmiyor, şunlara bak. Yok yok.